Çalışma soruları 10. Kahramanlarımız İdil ve Zilan. İdil ve Zilan A noktasından B noktasına ve D noktasına yürüyorlar. Aralarında 120 derece olacak şekilde açı yapacak ve 3 metre 8 metre yol alacaklarmış. Daha sonra bulundukları noktadan başlayarak en kısa yollardan sırasıyla 8 metre ve 4 metre daha giderek otoyola ulaşıyorlar. İdil ve Zilan sırasıyla C ve E noktalarına ulaştıklarına göre CE uzunluğu nedir diye soruyor. CE uzunluğu. Hemen şu ayrıntıları kullanalım. En kısa yollar dediği için demek ki dik olan mesafelerimiz burada kullanılıyormuş. Ve amaç şöyle bir şey olabilir. 120 derece için eğer BD'yi bulursak zaten bize verilen 8 ve 4 metreyi kullanarak X'e ulaşabiliriz. Hemen BD uzunluğunu bulalım. Bunun için iki yöntem kullanılabilir. Ben kosinüs teoremi kullanmayı tercih ediyorum. Kosinüs. BD uzunluğuna y diyelim. Yani y kare eşittir 3'ün karesi artı 8'in karesi eksi 2 çarpı ikisinin çarpımı çarpı cos 120. Cos 120 1 bölü 2 ama eksi 1 bölü 2 şeklinde hemen denkleme dahil ediyorum. Sonrasında sadeleştirmeli olacak? Bir kere eksiler birbirini götürecek, artı yapacak. 2 ile de 2'yi sadeleştireceğim ve toparlamaya başlayacağım. 64 9 daha 73. Bir de buradan 8 3 24 geldi. Dolayısıyla y karemiz eşittir. Y karemiz 97 yaptı. Sisteme şu şekilde devam ederiz. D'den eğer BC'ye birlik atarsak 4 metre buraya, 4 metre buraya gelecektir. Dolayısıyla x'imiz artık yukarı taşınacak ve yine bir Pisagor'a dahil olacaktır. Yani y kare eşittir 16 artı x kare yapacaktır. Karşıya attığımızda da x karenin 81 olduğunu, x'in de 9 olduğunu söyleyebiliyoruz arkadaşım. Ceyhan doğru. Bir de kenar uzunlukları 14 ve 6 olan iki kare vermiş. Kare. B noktasına bağlı AB ipi gergin durumda tutulup saat yönünde döndürülerek sıkıca sarılıyormuş. Saat yönünde. İpin A ucu C noktasına kadar gelebildiğine göre ipin uzunluğu kaç birimdir diye soruyor.
Evet, ileride göreceğiniz aslında çemberde uzunluk sorusu gibi, fakat tabii ki dik üçgenlerle de kullanılabilir. Hemen başlayalım. Bir kere sıkıca tutulduğunu söylediği için buraya dik diyebiliriz ya da diyemez, fark etmez. Biz hemen AB uzunluğunu uzatıyoruz. AB uzunluğunu bu şekilde uzatıyorum. Şöyle bayağı bir uzun olsun. AB uzunluğu buraya geldi. İşlemimize 14'ü yukarı olarak devam edebiliriz. Yani bir 14'ümüz var. Sonrasında bu uzunluğumuzu, ipimizi kıvırıp tam da hipotenüs olacak şekilde geçiriyoruz. Tamamdır. Buraya da artık verilerimizi yazarsak 6 birim burada, 14 birim buradaydı, 6 birim buradaydı. O zaman buraya da 8 birim yazarız ki artık burada da bir 10 birimimiz olmuştur. 6, 8, 10. Sonrasında devam edersek kıvırdık. Bir 6 birimimiz daha geldi. En sonunda burayı kıvırdık. Bir 6 birimimiz daha geldi. Hemen toparlıyoruz. 6, 6, 12, 10 daha 22, 14 daha 26, 36 doğru cevap olacaktır. Hemen yazıyorum. 14 artı 10 artı 6 artı 6. Dolayısıyla cevabımız 36. 12'de karşımıza bir güneş sistemi çıkıyor ve bazı yıldızların güneşe olan uzaklıklarını gösteren bir gökyüzü haritası olduğunu söylüyor. Thales 67 yıldızının güneşe uzaklığı 10,5 ışık yılıymış. Güneşe olan uzaklığı 10,5 ışık yılı. Euclid's Sword yıldızının güneşe uzaklığı 10 ışık yılıymış. Buna göre Thales 67 ve Euclid's Sword arasındaki ışık yılı ne kadardır diye soruyor. Önemli olan ayrıntı güneşin tam üzerindeki 90 dereceyi görmek. Sen de hemen diyorsun ki bir Pisagor yaparım. Bize sorduğu şu uzunluğu hemen bulabilirim. Doğru söylüyorsun. O zaman şunu da işin içerisine katalım. 10, 10,5 ve x. Böyle bir üçgenimiz var. Pisagor yaparsak x kare eşittir 10'un karesi artı 10,5'un karesi gibi bir ifade gelecektir. O zaman sen de bunun iki katını alsan, 10'un iki katı 20, 10,5'un iki katı 21 deyip x'i de bir özel üçgenmiş gibi düşünüp 29 olarak bulabilirsin. Bunu da daha önce konu anlatımında bahsettim. Yani bizim aradığımız x 29 bölü 2 olacaktır. O da 14,5 oluyor. 13. sorumuza geldiğimizde bir benzerlik sorusu varmış gibi geliyor yine ama bir okuyalım. 5 metre uzunluğumuzda bir merdiven var. 5 metre uzunluğunda.
Yere dik bir duvarı 3 metre yükseklikte A noktasına dayalı durmaktadır. 3 metre yüksekliğinde duvar varmış. Yani A'dan yere kadar 3 metreymiş. Merdivenin A ucu 1,6 metre aşağı kayıp buraya doğru aşağı kaymış. B noktasına geldiğinde C ucu kaç santimetre kayar diye soruyor. Yani bize DC uzunluğunu soruyor. Sen de hemen metrelerden çıkarak kaç santim olduğunu sorduğu için santimetre cinsine çevirebilirsin. 5 metre uzunluğundaki merdivenimiz tabii ki 500 santimetre olarak yazılabilir. Duvarımız 300 santimetre olacaktır ki yerden artık C'nin uzaklığı, C'nin duvara olan uzaklığı 400 santimetre olacaktır ki devamında artık ne kadar kaydığını hesaplayıp B'den aşağıyı yazmamız gerekiyor. B'den aşağısı da 300 metreden 160 santimetreyi çıkartırsak 3 metreden 140 santimetre oluyor. Yine burada bir 500 santimetremiz var. Bu da yine özel bir üçgen olacaktır. 7, 24, 25'in katları, yani 140, 480 ve 500 olması gerekiyor. Bunu 500 ve 140'tan fark ediyorum. Dolayısıyla D'den duvara kadar 480 olduğu için x'imizin de 80 olduğunu söyleyebiliriz. Adana doğru cevaptır. Tamamdır.